Merhaba arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş tercihlerle ilgili süreçleriniz netleşmeye başladı. Bunu çok iyi biliyorum. Çünkü beş Ağustos itibariyle sizler artık tercih listelerinizi oluşturup puanlarınız çerçevesinde bölümlerinizi, yapmak istediğiniz ya da varmak istediğiniz, hayal ettiğiniz mesleklere doğru adımlarınızı atmak için tercih listesinizi oluşturacaksınız. Ben bunun için sizlere burada bir sayfadan bahsetmek istiyorum. Bunu incelediğimde gerçekten çok verimli bir sayfa olduğunu düşündüm. Çünkü size birçok farklı hem istatistik bilgiler veriyor hem aynı zamanda acaba üniversite hangi puanlarla almış, üniversite daha önceki senelerde, e, tavan ve taban puanları nasılmış, en son giren öğrencinin net ortalamaları, sıralaması, yüzdelik dilimi nasıl gibi birçok farklı bilgiyi elde ediyorsunuz. Bir kısacık size sayfayı tanıtacak olursam burada YÖK üniversitelerimiz diyor, üniversitelerle ilgili bilgi almanıza fırsat sağlıyor. YÖK lisans atlası diyor. Burada da yine aynı şekilde programlara yerleşenlerin puanları, başarı sıraları, Y K S netleri, geldikleri liseler gibi gibi pek çok bilgiye erişebiliyorsunuz. Aynı şekilde bu kez ön lisans atlası ile ilgili bir durum var. E, tercih sihirbazı var. Burada da yine iki bin yirmi bir Y K S ile öğrenci alan lisans programlarının kontenjan bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Burada ön lisans tercih sihirbazı var. Burada da yine iki bin yirmi bir Y K S ile ön lisans programları ile ilgili bir çalışma görüyorsunuz. İşte mezunların başarı atlası ve bunlarla beraber, e, meslek atlası. Özellikle bundan bahsetmek istiyorum. Üniversite adaylarının meslek seçimine ışık tutacak tercih istatistikleriyle ilgili size bilgiler veriyor. Ve tercih listenizi oluşturabileceğiniz, sıralayabileceğiniz, koşul ve diğer bilgileri görebileceğiniz bir de Y K S tercih listem sekmesi var. Bunların hepsini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yapacağınız tercihlerde yolunuza ışık tutacak. Ben burada meslek atlasının içine girip size bir göstermek istiyorum. Evet, burada mesela lisans programını seç var ve bu lisans programını seçerek örnek veriyorum. Psikoloji diyelim. Mesela psikolojiye tıklayalım. Burada size bununla ilgili kontenjan ve yerleşen sayıları, üniversite türüne göre kontenjan sayıları gibi gibi işte yerleşenlerin puan analizleri, tüm size aslında bunlarla ilgili üniversiteler, üniversitelerin türleri, istatistiki bilgiler, her şeyle ilgili size çok net, e, bilgi sağlıyor olacak. Bir de size yine şu sayfayla ilgili bilgi vermek istiyorum. Hemen geri geliyorum.
O sayfamızda şu lisans atlasına girelim. Burada da mesela aklınızda olan bir üniversite varsa, örnek veriyorum Boğaziçi. Burada üniversiteye tıklıyorsunuz ve burada tüm lisansları görebiliyorsunuz. Ve bunlarla ilgili yine detay bilgilerine de bu sayfadan erişebilirsiniz. Bu sayfayı kullanmanızı, tercih listelerinizi burada oluşturup sıralayıp detaylı bilgilere erişmenizi ben tavsiye ederim. Belki kullanıyorsunuz ya da belki bir fikir olması açısından size hizmet ediyor olacaktır. Umarım işinize yarar ve umarım tercihlerinizin sonucunda mutlu bir sonuca erişiyor olursunuz. Ee, aklınıza takılan bir şey olursa bana yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Destek vermekten her zaman mutluluk duyarım. Umarım keyifli bir tercih süreci geçiriyor olursunuz. Hoşça kalın.